Oyun dakikasından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, video çekme programı tanıtacağım. Bandicam. E, oldukça güzel bir program. E, zaten kol- basit kullanımı var arkadaşlar. Ben şu an zaten bununla bir video çekiyorum. E, zaten bu videoyu onunla çekiyorum. E, her neyse e, H D çekim yapabiliyor arkadaşlar. En iyi özelliği de bu zaten. E, bir şey vardı. E, şurada bir tepede reklam vardı. Şu reklam vardı arkadaşlar. Onu kaldırıyoruz. Nasıl kaldırıyoruz diye sorarsanız ben size bir crack vereceğim. O crack'i e, yapacaksınız. E, oyunun yani e, Bandicam kurulu olduğu yere atacaksınız şu crack'i. Ondan sonra iki kere tıklayıp şu şekilde buraya basarsanız register e, Bandicam diye o otomatik yapacaktır arkadaşlar. Her neyse, programımızı tanıtalım iyice. Artık burada işimiz kalmadı. Her neyse. Ee, e, arkadaşlar bu genelde neler var? Ee, buraya bastığınız zaman, aç tuşuna bastığınız zaman direkt e, kayıtlı olan videolara gider arkadaşlar. Nereye kayıt ediyorsa oraya gider. Ee, gelişmişe tıklarsak e, burada video kayıt performansları falan filan gösterir arkadaşlar. Siz buralara fazla takmayın. Ee, otomatik kayıt tamamla. İşte burada e, şey seçiyorsunuz arkadaşlar. E, ses kartı falan filan seçiyorsunuz. E, işte böyle fare imleci ekle falan filan. Şu an benim fare imlecim yoktur. E, eklemeyi unuttum. Her neyse, video. E, video ne zaman, yani başlatma tuşu F bir benim. Kendiniz tabi değiştirebilirsiniz tıklayıp. Eee durdurmak için de F ikiye basabilirim arkadaşlar. Ee, mesela böyle basabiliriz. Yani F ikiye durdurmak için. Yine burada aynı şekilde e, fare imleci falan göster var arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı düzen. O şeydeki geneldeki ayarın burada kısa hali, kısa yolu. Evet, yine ayarlarda yine aynı şeyler gelecektir arkadaşlar. Siz oraya fazla kafanızı takmayın. Burayı yine ellemeyin, video, ses falan. Görüntü. Görüntü arkadaşlar e, J P G olarak kullanabilirsiniz, yüksek kalite. E, H D bir fotoğraf çekecektir zaten. Bilgisayarınızın görüntüsünü alacaktır arkadaşlar. E, yani e, F, F on bire basarsanız e, zaten o bir kere fotoğraf alacaktır arkadaşlar. Çıktı. E, işte şeyler arkadaşlar. Videolarım ve resimlerim. Bilgi olarak da serial number. Şöyle göstereyim ben size serial number'ı. Create yapamayanlar olursa belki girer, olur mu bilmiyorum ama belki girer arkadaşlar.
Ee, bu kırmızı olan şey e, videoyu ba- başlatma ve bitirme tuşu. Bu da yan tarafında, sağ yan tarafında duraklat arkadaşlar. Görüntü yakala. Çıktı klasörü. İşte arkadaşlar, programımız bu kadar. Ben indirme linkini alttan vereceğim. Herkese iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Ee, birkaç duyurum daha olacaktı. Yeni seriye başlayacağım arkadaşlar. Ee, artık problemlerim kalmadı, artık böyle oda sorunu falan filan kalmadı. Hepsini çözdüm arkadaşlar. Ee, işte daha iyi bir ses kalitesi almak için yeni bir mikrofon almaya çalışıyorum ve webcam ekleyeceğim e, videolarıma. Ee, uzun süredir videoya gelmiyordu, ben de biliyorum neden gelmedi. İşte sorunlar sorunlar arkadaşlar. Her neyse. Ee, herkese iyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar. Muhtemelen ben bunu upgrade ederken e, birkaç saat içinde etmiş olacağım. Herkese iyi günler arkadaşlar.